Evet, herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir ürüne fazlaca yekün miktarda bir nakitle ya da malla tepeden yakalanmak. Hepimiz para kazanmak için giriyoruz bu sektöre ya da bu işlemleri bu sebeple yapıyoruz. Yatırımcıyı iki şekilde tanımlayabiliriz ya da yatırımlarımızı: bir, trade yaptığımız kağıtlar, iki, uzun vadeli kağıtlarımız. Uzun vadeli yatırım yapan arkadaşların kağıdın düşmesiyle çıkmasıyla aslında çok bir alakası yoktur. Çünkü bir hedefi vardır. O hedef neticesinde kağıdın o hedefe gitmesini bekler, koymuş ise eğer. Fakat günlük trade yapan, kısa vadeli trade'lerden faydalanmak isteyen arkadaşlarımızın birçoğu maalesef ben de dahil olmak üzere birçok dönem malda yakalandık. Ve en büyük hatamız da malı elimizden çıkartamamak oldu arkadaşlar. Yani kaybetme korkusu, birazdan yükselir, iki gün sonra terse döner korkusu sebebiyle o malı elimizde tuttukça mal aşağıya gelir ve biz bu işten ciddi manada zarar görürüz. Bu sebeple yukarıda yakalandığınız bir üründe tahtacıyla beraber malı parça parça boşaltabilme cesaretine sahip olmanız lazım değerli arkadaşlar. Bunu yapamazsanız ciddi manada çok zarar edersiniz. Peki parça parça boşalttınız ürünü, aşağıya geldi. Tekrar ürüne girmek istiyorsunuz. O zaman indikatörleri arkadaşlar kontrol etmeniz, indikatörlerin size vermiş olduğu sinyallere bakmanız gerekiyor. Bu sinyallerin olumsuza dönüp olumluya döndüğü noktada ancak ve ancak tekrar paçal ortalamanızı düşürmek için yukarıdan satmış olduğunuz kağıtları fazlasıyla yerine koymanız gerekiyor ki bu kağıtta etmiş olduğunuz zararı çıkartasınız. Aksi takdirde kağıda aşık olmak, ne demiştik arkadaşlar? Bu aşk bizi öldürür. Satabilme yetisine sahip olmamız lazım. Bizim en büyük yaptığımız hata, alıyoruz ama kol kesmek dediğimiz konuyu beceremediğimiz için değerli arkadaşlar ciddi manada çok büyük zararlara uğruyoruz. Bu yüzden gerektiği noktada kolumuzu parça parça kesmesini bileceğiz. Sonradan tekrar yerine dikeceğiz.